Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi oyuncularımız yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve en yakın arkadaşı sevilen partneri Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Görür görmez bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.